Herkese merhaba. Congar Hukuk Şirketi olarak yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Küresel ticaretin temel taşlarından olan denizcilik endüstrisi, dijital bir devrimin eşiğinde. Yüzyıllar boyunca bu endüstri kağıt tabanlı sistemlere ve manuel süreçlere bel bağladı. Bugün ise blockchain gibi teknolojilerin güç verdiği yeni bir çağın doğuşuna tanık oluyoruz. Gemilerin limanlarda sorunsuz bir şekilde hareket ettiği, kargoların mükemmel bir doğrulukla takip edildiği ve belgelerin anında ve güvenli bir şekilde paylaşıldığı bir dünya hayal edin. İşte blockchain'in deniz taşımacılığındaki vaadi bu. Bu teknoloji, okyanuslar arasında mal taşıma şeklimizde devrim yaratma potansiyeline sahip. Blockchain'in denizcilik endüstrisini nasıl dönüştürdüğünü, verimlilik, şeffaflık ve güvenlik dolu yeni bir çağa nasıl öncülük ettiğini keşfetmek için bize katılın. Bu dijital devrimin merkezinde, genellikle dijital bir kayıt defteri olarak tanımlanan çığır açan bir teknoloji olan blockchain yer alıyor. Ama bu sıradan bir kayıt defteri değil, tahrif edilmeye ve dolandırıcılığa karşı dayanıklı, paylaşılan, değiştirilemez bir işlem kaydı. Her işlemin bir bilgisayar ağı tarafından kaydedildiği ve doğrulandığı dijital bir defter düşünün. Her işlem bir öncekiyle bağlantılıdır ve bir blok zinciri oluşturur. Dolayısıyla adı blockchain'dir. Bu doğal güvenlik ve şeffaflık, blockchain'i denizcilik endüstrisinin karşılaştığı birçok zorluk için ideal bir çözüm haline getiriyor. Limanlar, küresel ticaretin hareketli merkezleridir. Ancak operasyonları karmaşık ve zaman alıcı olabilir. Günlerce demirde bekleyen gemileri, dağ gibi evrak işlerini ve iletişim kopukluklarını hayal edin. İşte burada dijital limanlar devreye giriyor. Dijital limanlar, süreçleri otomatikleştirmek, iletişimi iyileştirmek ve verimliliği artırmak için blockchain gibi teknolojilerden yararlanıyor. Liman yetkililerinden nakliye şirketlerine ve gümrük yetkililerine kadar tüm paydaşlar arasında kesintisiz bir bilgi akışı sağlıyorlar. Blockchain ile liman operasyonları daha hızlı, daha verimli ve hatalara daha az açık hale geliyor. Gemiler limanlara daha hızlı girip çıkabiliyor, gecikmeler ve maliyetler azalıyor. Konşimentolar, deniz ticaretinde temel belgelerdir. Taşıma sözleşmeleri, mal teslim alındıları ve mülkiyet belgeleri olarak işlev görürler. Ancak geleneksel kağıt tabanlı konşimentolar kaybolmaya, hasar görmeye ve sahteciliğe açıktır. Blockchain teknolojisiyle desteklenen akıllı konşimentolara hoş geldiniz. Bu dijital belgeler gelişmiş güvenlik, şeffaflık ve verimlilik sunar. Taraflar arasında anında ve güvenli bir şekilde paylaşılabilirler, fiziksel taşıma ihtiyacını ortadan kaldırırlar.
Akıllı konşimentolar ticaret finansmanını basitleştirir, sahtecilik riskini azaltır ve malların hareketini hızlandırır. Daha dijital ve verimli bir denizcilik endüstrisine doğru önemli bir adımı temsil ediyorlar. 5. Bölüm, Açığa çıkan verimlilik, Blockchain'in lojistiğe etkisi. Denizcilik endüstrisindeki lojistik birbirine bağlı süreçlerden oluşan karmaşık bir ağdır. Kargo takibinden envanter yönetimine ve ödemelerin yapılmasına kadar endüstri malların sorunsuz bir şekilde hareket etmesini sağlamak için verimli lojistiğe güveniyor. Blockchain teknolojisi bu süreçleri kolaylaştırma ve tüm tedarik zincirini optimize etme potansiyeli sunuyor. Paylaşılan, değiştirilemez bir işlem kaydı sağlayarak blockchain şeffaflığı artırır, gecikmeleri azaltır ve anlaşmazlıkları en aza indirir. Bu artan verimlilik, daha düşük maliyetlere, daha hızlı teslimat sürelerine ve gelişmiş müşteri memnuniyetine dönüşür. Blockchain, denizcilik endüstrisindeki tüm paydaşların daha etkili bir şekilde birlikte çalışmasını sağlar. 6. Bölüm, TradeLens, Blockchain destekli bir geleceğe bakış. IBM ve Maersk tarafından geliştirilen blockchain destekli bir platform olan TradeLens, bu teknolojinin denizcilik endüstrisini nasıl dönüştürdüğünün en önemli örneğidir. Küresel ticarette yer alan tüm tarafların işbirliği yapması ve bilgi alışverişinde bulunması için paylaşılan güvenli bir platform sunar. Nakliyecilerin, taşıyıcıların, nakliye firmalarının, liman yetkililerinin ve gümrük yetkililerinin gönderiler hakkında gerçek zamanlı bilgilere erişebildiği tek bir platform hayal edin. İşte TradeLens'in gücü bu. TradeLens belge akışını kolaylaştırır, gecikmeleri azaltır ve güvenliği artırır. Daha verimli ve şeffaf bir küresel ticaret ekosistemi yaratmada blockchain'in dönüştürücü potansiyelinin bir kanıtıdır. 7. Bölüm, Siber Güvenlik, dijital denizlerde güvenle seyretmek. Denizcilik endüstrisi dijitalleşmeyi benimserken siber güvenlik önem kazanıyor. Artan bağlantı, siber tehditlere karşı artan savunmasızlıkla birlikte gelir. Hackerlar ve siber suçlular sürekli olarak dijital sistemlerdeki güvenlik açıklarından yararlanmaya çalışıyorlar. Neyse ki blockchain teknolojisi bu riskleri azaltmaya yardımcı olabilecek doğal güvenlik özellikleri sunuyor. Merkezi olmayan ve değiştirilemez yapısı, bilgisayar korsanlarının verileri tahrif etmesini veya operasyonları aksatmasını son derece zorlaştırır. Blockchain'i sistemlerine dahil ederek, denizcilik şirketleri siber saldırılara karşı savunmalarını güçlendirebilir ve değerli verilerini koruyabilirler.
8. Bölüm: Zorluklar ve Fırsatlar, Önümüzdeki rotayı çizmek. Blockchain'in deniz taşımacılığındaki potansiyeli muazzam olsa da ele alınması gereken bazı zorluklar var. Farklı blockchain platformları arasında birlikte çalışabilirlik, düzenleyici belirsizlik ve sektör genelinde benimsenme ihtiyacı önümüzdeki engellerden bazıları. Ancak bu zorluklar aynı zamanda inovasyon ve işbirliği için fırsatlar da sunuyor. Birlikte çalışarak sektör paydaşları bu engellerin üstesinden gelebilir ve blockchain'in tüm potansiyelini ortaya çıkarabilir. Deniz taşımacılığının geleceği dijitaldir ve blockchain bu geleceği şekillendirmede önemli bir rol oynayacaktır. 9. Bölüm: Sonuç, dijital dalgayı kucaklamak. Denizcilik endüstrisi bir yol ayrımında. Dünya giderek daha fazla birbirine bağlı ve dijital hale geldikçe endüstri rekabet gücünü korumak için yeni teknolojileri benimsemelidir. Blockchain teknolojisi, malların okyanuslar arasında taşınma şeklini kökten değiştirme sözü vererek bir umut ışığı sunuyor. Dijital limanlardan akıllı konşimentolara ve blockchain destekli lojistiğe kadar olasılıklar sınırsız. Dijital dalgayı kucaklayarak denizcilik endüstrisi eşi benzeri görülmemiş verimlilik, şeffaflık ve güvenlik dolu bir geleceğe doğru yol alabilir. Yolculuk daha yeni başladı ve blockchain'in sınırsız potansiyelini keşfetmeye cesaret edenler için ufuk parlak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tür bilgilendirici videolar için Congar Hukuk YouTube sayfasına abone olmayı unutmayınız.